Ne oldu Zülkar, kim gelmiş?
Annem galeriden geldiler.
Galeriden mi?
He, Görkem Hanım araba almış, galeriden onu getirmişler. Seher de Görkem Hanım'a haber vermeye gitti.
Araba mı almış?
Buyurun, aracınız hazır.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Amin. İnşallah. Buyurun.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Bu ne kızım?
Neye benziyor sizce?
Senin mi?
Siz de mi istiyorsunuz?
Sen niye benim her söylediğimi ters anlıyorsun?
Moralim bozuktu. Kendime güzel bir moral hediyesi aldım. Anlatabiliyorum değil mi? Ben kendim aldım.
İyi, iyi güle güle kullan.
Hay arabamı da kıskanıyor ya. Yaşından başından utan. Sana ne?
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kapıda yabancı bir araba var o.
Görkem'in arabası. Kendine moral hediyesi almış.
Bütün gelinler çıldırdı hasbinallah. Nilay da şeye geldi, şirkete geldi bugün.
Aa niye?
Bır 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 aynı şeyleri söyledi durdu. Kızdım biraz. Söylemedim mi sana geldi?
Yok, söylemedi. Geldi vallahi odasına kapattı kendini ama onun bir karın ağrısı var belli ama demedi bir şey.
Onun karın ağrısı bitmez.
Neyse ben onunla konuşurum. Mustafa nerede?
Onun, onun da şey toplantısı var dışarıda, gelir şimdi.
Tamam.
Ben bir kahve içeyim.
Olur.